Merhabalar sayın takipçilerim, kanalıma hoş geldiniz. Yine güzel bir gül videosuyla karşınızdayım. Bahçeme gittim. Daha doğrusu babamların bahçesine. Bakınız ne güzel ne cici güller yoldum yoldum geldim. Yağmur yağıyordu sayın takipçilerim gittiğimde. Bakın göstereyim sizlere. Üzerleri böyle yağmur damlacıkları olmuş hep. Bakınız. Hep yağmur damlacıkları. Görüyorsunuz değil mi sayın takipçilerim, teferruatlı bakınız. Ay. Çok güzel ya. Allah'ım Allah'ım. Ya şu kırmızıya ne demeli? Bir maşallahınızı alırım sayın takipçilerim. Ya nasıl tatlılar, nasıl şekerler. Bakınız. Ay yaprağına da değmiş. Yağmur damlacıkları. Sayın takipçilerim, size şunu da göstermek istiyorum. Bakınız. Ee, şu sarmaşık ne de güzel dolanmış, öyle değil mi? Huzur verici bir görüntü teşkil etmiş bence. Kanaatimce. O da ıslanmış yağmurdan, yani bereketten nasibini almış. Vazoya koyuyorum ben sayın takipçilerim. Gerçi bu kavanoz da vazoşlarım da var. Nerede? Şu maviyi de getireyim. Pembişim burada. Pembiş burada. Maviş de getireceğim şimdi. Bunları tek tek gördüğünüz gibi ne yapacağım? Yerleştireceğim sayın takipçilerim. Sayın takipçilerim, bu tür videoların devamı için çok rica ediyorum. Desteklerinize ihtiyacım var. İşte destek peki nasıl oluyor diye soracak olursanız cevaplayayım. Kanalıma abone olup bildirim zilini açarak videolarımdan haberdar olabilirsiniz. Hepinize hayırlı, huzurlu, mutlu, sağlıklı günler diliyorum efendim. Bir başka böylesine huzur verici videoda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.